Selamünaleyküm. Bugün 26 Ekim 2024 Cumartesi. Yeniden bir son durum videosuyla karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz 80 litre akvaryumum. Şu an 3 tane sarı moli, ikisi dişi bir erkek, 2 kırmızı dişi fantom plati, bir tane siyah moli dişimiz, bir cüce vatozumuz, bir nerite salyangozumuz ve 11 tane damızlık altı lepistesimiz vardı ama bir tanesi artık büyüdü diyebiliriz şu. Bakın ortadaki artık buna erişkin lepistes diyebiliriz. Netleştirmeye çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi maşallah. Şimdi en son iki tane biliyorsunuz plati yavrumuz doğmuştu. Daha fazlaydı ama iki tanesi kurtarmıştı kendini şu rafyaların içinde. Son bir haftadır falan bir tane gördüm. Yani herhalde biri daha yem oldu ama o bir tane yavrumuz 15 günlük oldu. Şu anda maşallah sağlık durumu çok iyi. Bugün ilk defa ısıtıcıyı açtım. Artık havalar biliyorsunuz soğudu. Isıtıcı da yeni aldım. 50 watt bir ısıtıcı. Akvaryumum 80 litre. Herhalde artık markası tam modelinden olabilir. Bilmiyorum tam. Gerçi markasını bile doğru düz bilmiyorum ama şu anda ben akvaryum ısısını 25 dereceye sabitlemek istedim. Isıtıcının derecesini de 26 derece yaptım. Ama 27'lere kadar yükseldi. Yani 26 yapmama rağmen. Hani dedim 50 watt olduğu için normalde genelde internette 1 watt'a 1 litre gibi düşünüyorlar. Olduğu için dedim hani belki şimdi 24'e 25'e getiririm ama o kadar ısıtmaz. Tam tersi oldu. 26'ya getirdim, o yüzden 27'lere çıktı. Ben de tekrar 24'e düşürdüm ısıtıcının ayarını. Ama hani 25'te sabit kalsın istiyorum. Evet, inşallah plati yavrusunu da göstereceğim. Kendisi bu rafyaların içine saklanıyor. Elodea bitkim, bu sağdaki kavanozdaki Elodea bitkim. Muhtemelen ben uzun uzun yani aylardır bu filtremi temizlememiştim. İlk defa uzun zamandır bugün temizledim. Zaten bayağı bir pislik çıktı içerisinden. Sanırım o yüzden böyle kararmalar, sararmalar, solmalar oldu bitkimde. Gerçi uzun zamandır şu an iyi bakıyorum. Su değişimine dikkat ediyorum. İşte balık yemlememe, aydınlatmama dikkat ediyorum. En az 8 saat akvaryum ışığının açık kalmasına özen gösteriyorum bitkim için.
Hatta bazen bu 10-12 saatte bile çıkıyor ama 8 saat idealdir diye düşünüyorum. Yani Elodea bitkisi için okuduklarıma göre yeterli diye düşünüyorum. Ama şimdi budamama kısım da yok. Gerçi olmasa da başka şeyler de yaparım ama bu bitkimin şu uzun olan çöken ölen dallarını alacağım. Biliyorsunuz alttan böyle fışkırmaya başlamıştı bir 7-8 dal. Bunlar yoktu. Biraz iyi bakımla, su değişimlerini aydınlatmalarıyla, hani biliyorsunuz yazın daha önceki videolarımda var bu ama ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Yazın öyle bir sıcak vardı ki maşallah. Tabii sıcağa da soğuğa da şükürler olsun. Bu bitkimiz yapraklarını dökmeye başladı. Şu ismini bilmediğim bir bitki Pet Shop'tan almıştım. Bakın böyle tek kaldı. Bu Elodea daha çoktu, daha düzenliydi, gitti. Çok az kaldı ve şu sol tarafta gördüğünüz, yani şu an baktığınızda bir 8 dal falan var. Bunlar birdenbire iyi bir bakımla çıkmaya başladı. Yazın bunlar da yoktu. Şu büyük dallar yemyeşildi. Bunlar da gittiler. Evet, şu an şu siyah molimiz biraz karnı dolu gibi görüyorsunuz. Yani yakından bakınca daha iyi belli oluyor. Yani karnı açken bile yanlara doğru şişkin. Allah nasip ederse hayırlısıyla ondan da bekliyorum yavru. Şöyle evet, akvaryumumuzu birazcık seyredelim. Bu yavrumuzu da göstermeye çalışacağım. 15 günlük bir tane plati yavrumuz var. Videoyu durdurayım, gene göstermeye çalışacağım. Biraz zor oluyor rafyaların içinde ama bakalım artık nasip. Bakın şurada tam ortada. Salyangozla karıştırmayın. Bir tane ufak elma salyangozu yavrusu var. O değil. İşte plati yavrumuz. Maşallah, subhanallah. Fantom plati gene annesi gibi siyah kuyruk. 15 günlük plati yavrumuz. Yakınlaştırdım şu an. Tekrar uzaklaştırıyorum. Eski haline getiriyorum kamerayı. Evet. Bakın büyüklüğünü buradan çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. Evet, tekrar dönelim. Bugün ısıtıcıyı taktıktan sonra moli balıkları özellikle ısıtıcının dibine yanaştılar. Resmen orada ısınmaya çalıştılar. Çünkü havalar bayağıdır bir soğuk, yani soğuk oluyor özellikle akşamları İstanbul'da. Ve eski ısıtıcım bozuktu. Ben bu ısıtıcıyı dün aldım ve bugün taktım ilk defa. Hayvanlar ısınmaya çalıştılar. Üşümüşler.
Isıtıcının yanına gittiler. Demek ki yani ısıtıcının yanında, tabi ısıtıcı daha sıcak olduğu için, sıcak oradan geldiği için ısıtıcının etrafı, çevresi daha sıcak oluyor. Evet, son durumumuz bu şekilde. Plati yavrumuz 15 günlük oldu. Allah'a şükürler olsun. Akvaryumumuzda herhangi bir kayıp yok. Isıtıcımızı takmaya başladık. Bitkilerimiz biraz iyice gitti. İşte filtremizi temizledik. Normalde ayda bir en az filtre temizliği yapmak lazım. Lepisteslerimiz büyüdüler. Evet, gösterdim demin işte lepistesimizi. Bunlar da diğerleri. Bakın renklenmeye başlayan diğer erkekler de var. Bunlar yani daha önceden de söylemiştim. Hani baksanız şu an 2 aylık falan zannedersiniz ama bunlar çarpı 2 yapın en azından. Belki de 4-5 aylık. İyi bir bakım olmadığı için yanık kalmıştı. Ama tekrar bakımı aldığında hep söylüyorum, yanık balık da gelişiyor. Belki maksimum boya ulaşmıyor ama gelişiyor. Yani elinizde yanık balık varsa bu daha büyümez, bundan bir şey olmaz diye kesinlikle asla düşünmeyin. İyi bir bakımla renkleri de boyları da daha da gelişebiliyor. Ha belki dediğim gibi maksimum boyu erişmeyebilir. Bunlar sabit, yani tecrübeyle sabittir. Bu arada filtrem kapalı çünkü çok ses yapıyor motor. Motorumu da değiştirmem lazım. Şimdi açacağım hemen videodan sonra. Videoda çok ses olmasın diye yapmadım. Abone olursanız sevinirim. Akvaryumdaki gelişmeleri sizlere aktarmaya Allah nasip ederse devam edeceğim. Herhangi bir gelişme olduğunda değişik moli türleri de almayı düşünüyorum. Yani bulursam Pet Shop'ta geziyorum. İşte mesela Dalmaçyalı moli düşünüyorum almayı, siyah moli'yi eklemeyi düşünüyorum. Gerçi siyah molimiz de bir hamile doğuracak gibi ama bakalım hayırlısı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.